Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. 25. Lemâ Hastalar Risalesinden 16. devadan dersimize devam ediyoruz. 16. Deva. Ey sıkıntıdan şekva eden hasta! Hastalık hayat-ı içtimai insaniyede en mühim ve gayet güzel olan hürmet ve merhameti telkin eder. Çünkü insanı vahşete ve merhametsizliğe sevk eden istiğnadan kurtarıyor. Çünkü innel insane leyatqa en râhu stagna sırrıyla sıhhat ve afiyetten gelen istiğnada bulunan bir nefs-i emmare, şayan-ı hürmet çok uhuvvetlere karşı hürmeti hissetmez. Ve şayan-ı merhamet ve şefkat olan musibetzedelere ve hastalıklara merhameti duymaz. Ne vakit hasta olsa o hastalıkta aczini ve fakrını anlar, layık hürmet olan ihvanlarına ihtiram eder. Ziyaretine gelen veya ona yardım eden mümin kardeşlerine karşı hürmeti hisseder. Ve rikkati cinsiyeden gelen şefkat-i insaniye ve en mühim bir haslet-i İslami olan musibetzedelere karşı merhameti hissedip onları nefsine kıyas ederek onlara tam manasıyla acır, şefkat eder, elinden gelse muavenet eder, hiç olmazsa dua eder, hiç olmazsa şer'an sünnet olan keyfini sormak için ziyaretine gider, sevap kazanır. Ey sıkıntıdan şekva eden hasta! Hastalık hayatı içtimai insaniyede en mühim ve gayet güzel olan hürmet ve merhameti telkin eder. Üstad Hazretleri 16. devada içtimai hayat dediğimiz sosyal hayatta kişiler ve bireyler arasındaki sosyal denge üzerine duruyor. Bu devada hastalıkla sosyal denge arasında insanlar mabeyninde arasındaki uhuvvet, kardeşlik ve İnsani ilişkilerin nasıl olması gerektiğini Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinden de bize ölçü ve delil getirerek ispat ediyor. Hakikaten bu deva belki günümüzde en önemli bir meseleye parmak basıyor. Zira günümüzde nefsi emmarenin, yani nefsi emmare dediğimiz nedir? Nefsi emmare, levvame, mülhime ve mutmaine gibi nefsin bazı mertebeleri vardır. Nefsi emmare yine Emirdağ lahikasında Üstad Hazretleri'nin ifadesiyle her türlü kötülüğü isteyen nefistir. Yani bir kötülüğü değil, her türlü kötülüğü isteyen nefistir. İşte bütün manevi yollar, manevi disiplinler Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti seniyesiyle başlayan ve yani İslamiyet'i baz alırsak tabii ki diğer peygamberlerin de gönderilme sebepleri insanın bu nefsi emmardan kurtulup insaniyet arşına çıkmasıdır. Biz İslam tarihini bu noktada biraz daha hani hususi bir manada ele alırsak Hz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan bugüne kadar, yani Efendimizle başlayan sallallahu aleyhi ve sellem, Ashab-ı Kiram Efendimiz radıyallahu anhum ecmain, bütün selef-i salihinimiz, bütün o imamlar, sülehalar, evliyalar, bütün manevi disiplinler insanın nefsi emmaresinin terbiyesi noktasında bazı disiplinler, bazı metotlar geliştirmişler. Kuran ve sünnetten nedir? İhraç ederek, yani Kuran ve sünnet merkezli. Zira Kur'an-ı Kerim'de bir ayet-i kerimede Cenab-ı Hak Ela ya'lemu, Bismillahirrahmanirrahim. Ela ya'lemu men halaka ve huvel latiful habir. Hiç yaratan yarattığını bilmez mi buyuruluyor. Şimdi burada insan noktasında konuşulacağı zaman ilk söz kimindir? İlk ve en güzel söz Allah'ındır. Zira ayet-i kerimede hiç yaratan yarattığını bilmez mi diyor. Peki insanı yaratan madem Cenab-ı Hak ve binbir esmasıyla donatmış, insana ait bütün noktaları da Kur'an-ı Kerim'de ne yapıyor? Bize anlatıyor. Yani insanın çukurluklarını, insanın yüksekliklerini, insanın batabileceği, çıkabileceği her yönü Kur'an-ı Kerim bize anlatıyor. Peki Kur'an-ı Kerim'in bu noktadaki en güzel müfessiri kimdir? Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ve sünnet-i seniyesi ve ahadisi şerifleridir. Şimdi bu noktadan baktığımız zaman Üstad Hazretleri şimdi okuyacağımız derste Gerek ayet-i kerimeden gerek de sünnet-i seniyeden esas alarak bize bu asırdaki en mühim bir meseleye işaret ediyor. Yani hastalık sosyal ve içtimai hayatta iki önemli olan bir unsur var. Nedir? Hastalık hayatı içtimai insaniyede en mühim ve gayet güzel olan hürmet ve merhameti telkin eder. Yani bir toplumda, bir sosyal ortamda, bir toplulukta eğer bireyler, fertler arasında hürmet ve merhamet kalkarsa o toplumda bu sefer vahşet, dehşet ve merhametin zıttı olan acımasız haller tezahür edebilir, ortaya çıkabilir. İşte biz bugün bunu çok ciddi manada yaşıyoruz. Yani batıya baktığımız zaman, Avrupa'ya baktığımız zaman veyahut da uzak doğuda Çin'e baktığımız zaman veya diğer böyle iman noktasında Allah'ı bilmeyen, uzak olan, Allah'tan ırak, peygamberi bilmeyen topluluklara baktığımız zaman hakikaten bunu çok ciddi bir şekilde görüyoruz. Yani bugün dünya korona hastalığıyla ne yapıyor? Bir imtihan geçiriyor. Bakın, Batı'da yaşlılar ölüme terk edildi. Bu sosyal medyada, yazılı ve görsel medyada ortaya çıktı. Yani hastasın ve yaşlısın, sen bize haşa ayak bağı olma. Bu bizim tamamıyla İslami ve insani duruşumuza temelden zıttır. Şimdi Batı bu şekilde. İslam toplumuna baktığımız zaman işte bizim toplumumuzda ise bunun tam tersi. Çünkü biz ehli iman olan bir toplum olduğumuz için, Allah'a iman eden, peygambere iman eden bir toplum olduğumuz için bizde nedir? Bazı kaideler bu gibi şeylerin önüne set oluyor. Allah bunları muhafaza etsin. Bunlar çok önemli. Bir toplumda hürmet ve merhamet kalkarsa o toplumda vahşet ve dehşet gelir. İşte hastalık sosyal dengede, içtimai sosyal hayatta bu dengeyi muhafaza eden aslında bir nimettir. Nasıl devam ediyor üstad? Çünkü insanı vahşete ve merhametsizliğe sevk eden istiğnadan kurtarıyor. Şimdi üstadımız burada nefsi emmareyi de başka bir cihette de izah etmiş olacak. İnsanı vahşete ve merhametsizliğe sevk eden istiğna. İstiğna yani bir kişinin başka bir kişiye bir ihtiyaç duymaması. Bu belli konularda insana izzet verebilir. Mesela dini hizmetlerde üstadımız istiğnayı esas almış. Halklardan bir şey beklememek ve izzeti İslami'yi, izzeti imaniyi muhafaza etmek. Ama insanların, müminlerin mabeyninde sünnetten gelen yardımlaşma, muavenet, bunlar tabi ayrı hususlar.
Hazreti Üstad'ın ifade ettiği bambaşka bir husus. Bir de aynı zamanda müminler arasında kel bünyanın mersus ifadesi ayet-i kerimedeki birbirine kenetlenmiş nedir? Bir yapı lazım. İşte bu nedir? Bir duvarın tuğlaları gibi insanların birbirlerine yardım etmesi, destek olması, sosyal hayatta birbirlerine kuvvet verip kuvvet alması gerekiyor. İnsanı vahşete ve merhametsizliğe sevk eden istiğnadan kurtarıyor. Çünkü innel insane le yetqa en ra'ustagna. Şimdi bu ayet-i kerime çok enteresan. Diyor ki gerçek şu ki insan azar, kendini kendine yeterli görerek azar. Kendi kendine yeterli gördüğünden dolayı kendini müstağni bilir. Şimdi ayet kelime çok önemli. İnsan azar niye? Kendini kendine yeterli görür. Ayet-i kerimenin ifadesi. İnsan azar, İnsan kendini kendine yeterli görerek azar. Yani benim kimseye ihtiyacım yok, kimseye muhtacım yok, kuvvetim yerinde, gücüm yerinde. Hiçbir kimseye hiçbir şekilde ne danışırım, ne sorarım, ne de işte yardım talep ederim, ne de onlardan bir destek beklerim vesaire vesaire. Yani insani ilişkileri kesen bir kendine güvenme. İnsani ilişkileri kesen bir kendine güvenme. Ayet-i kerimenin bu sırrıyla sıhhat ve afiyetten gelen istiğnada. Bakın çok enteresan. Şimdi Üstad Hazretleri bu ayet-i kerimeyi nasıl enteresan bir şekilde hastalık manasıyla bir tefsiri yaptı. Sıhhat ve afiyetten gelen istiğnada bulunan bir nefs emmare. Sıhhat ve afiyetten gelen istiğnada bulunan bir nefs emmare. Ne gibi? Şimdi gücü var, kuvveti var, belki imkanı ve serveti de var. Şimdi hem imkan ve servet, hem sıhhat, hem güç kuvvet bunlar birbirine inzimam ettiği zaman nefsi emmare ne yapıyor? Kuvvet buluyor. Nefsi emmare kuvvet buluyor. Nefsi emmare neydi? Her türlü kötülüğü isteyen nefis. Her türlü kötülüğü isteyen nefis. İşte sıhhat ve afiyetten gelen istiğnada bulunan bir nefsi emmare, şayanı hürmet çok uhuvvetlere karşı hürmeti hissetmez. Yani hürmete layık çok muhabbetlere, kardeşliklere karşı ve kardeşlere karşı hürmeti hissetmez diye. Çünkü kendi kendine yeterli görüyor. Ayeti Üstadımız şimdi burada bu ayeti koydu. Ne demek ayeti kerime? İnsan azdı. Nasıl azdı? Kendini kendine yeterli görerek azar. Kendini müstahni bilir. Kendini bir cihette toplumun dışına bırakır. Sosyal hayatta kendini o hayatın bireyleri toplumun dışında bırakarak kendi kendine yeterli görür.
Bu gerek sıhhatle olur, gerek ekonomiyle olur, gerek çeşitli vesilelerle olabilir. İşte ama burada insanın nefsi emmaresi eğer terbiye olmamışsa sıhhat ve afiyet ve servet vesaire vesaire diğer unsurlarla da birbirine kuvvet verdiği zaman o insan tek başına insanlardan ayrı ve hürmet ve merhametten uzak bir iklime doğru, Allah muhafaza, çorak ve kurak bir iklime doğru yol alır. Bugün bunu görmek mümkün. Yani toplumda da ne yazık ki bizim İslam toplumumuzda olmaması gereken bir şey ama Batı'nın telkini, ahir zamanın dehşeti bazı şeyleri ne yapıyor? Rüzgar gibi her yere savurabiliyor. Ve şayan-ı merhamet ve şefkat olan musibetzedelere ve hastalıklara merhameti duymaz. Şimdi kendi kendine yeterli görerek azıyor, müstahni sanıyor. Benim kuvvetim var, gücüm var, hiç kimseden hiçbir şeyine muhtaç değilim, ben bana yeterim gibi nefsini besleyen sözler bunlar. Bunlar nefsi besleyen sözler. Ne yapıyor bu sefer? Şayan merhamet ve şefkat olan musibetzedelere ve hastalıklara merhameti duymaz. Yani bugünün diliyle ifade edersek empati dediğimiz şeyi ne yapmıyor? Kurmuyor. Yani empati ne demek? Kendini karşındakinin yerine koyup onun hal ve tavırlarını, sıkıntısını hissedebilmek. Şimdi bir kez kendini hiçbir şekilde başkası gibi görmüyor. Kendini müstahni biliyor. Kendini kendine yeterli görüyor. Bu insanın empati yapmadığı zaman toplumdaki hasta, muhtaç veya da ihtiyaca düşkün olan insanlara ne gibi el atabilir, ne gibi yardım edebilir? İşte hastalık o kişideki istina hastalığını, ama buradaki istina yani Risale-i Nur'da anlatılan istinanın çok çeşitli manaları var. Yani halkların eline bakmamak, bu istina ne gibi? Dini hizmetleri yapıyoruz. İnsanlardan hiçbir şey talep etmeden sırf Allah rızası için. Buradaki istina izzettir. Ama buradaki istina manası insani ilişkilerde kendini kendine yeterli görüp, toplumdan ayrı görüp, toplumun değerleri, toplumun ihtiyacı olan insani ilişkiyi, merhameti, hürmetten kendini uzak tutup bireyselleşme. İşte bu bir hastalık. Bu hastalığı da nasıl peki ortadan kaldıracak? Ne vakit hasta olsa, yani bu kişi, kendini kendine yeterli gören kişi ne vakit hasta olsa o hastalıkla Aczini ve fakrını anlar, layık-ı hürmet olan ihvanlarına ihtiram eder. Bakıyorsunuz çok güçlü, çok kuvvetli, kimseye böyle eyvallahı olmayan bir insan öyle bir hale geliyor ki yanı başındaki suyu kaldırıp içecek güç ve kuvveti olmuyor. Bu sefer ne oluyor? Dün ben bana yeterim deyip karşısındaki insanla insani ilişkisini kesen insan bugün o hastalık vesilesiyle aslında işte o hastalık ona bir derman oluyor. Deva oluyor. Yani 16. deva diyor bakın. Üstad Hazretleri deva tabirini kullanıyor. Hastalar Risalesi'nde hastalığı bir deva olarak anlatıyor. Diğer derslerde hatırlarsak bu sefer kendisindeki o hastalığı, nefsi emmaresini besleyen, kendini kendine yeterli görme hastalığını Allah ona hastalık vererek kardeşinden yardım almayı ona öğretiyor. Aczini ve fakrını anlar. Mesela öyle bir insan düşünün ki elini kaldıramıyor. Ayağını kaldıramıyor. Sinek geliyor, onu rahatsız ediyor, eliyle itemiyor. Su içecek, yanında bardağı kaldıramıyor. Şimdi aczini fakrını öyle bir anlıyor ki layık ve hürmet olan ihvanlarına ihtiram eder. Yani hürmete layık olan kardeşlerine hürmet etmeye başlar. Demek ki onu kardeşlerine hürmet ettirmeye başlatan hastalık onun için bir ne oldu? Deva oldu, şifa oldu. Ziyaretine gelen, şöyle düşünelim. Yani bu tip insandan toplumun %80'inin bu tip insan olduğunu düşünelim. Allah muhafaza. Peki fakirler, muhtaçlar, hastalar, değil mi? Mesela Darül Acize dediğimiz bir kurum var. Oradaki aciz olan, düşkün olan insanlara nasıl yardım gidecek? İşte o yüzden bu duygu çok tehlikeli bir duygu. Bu duygunun tedavisi gerek irşatla, gerek Kuran ve sünnetten tebliğ ile, irşatla, bir de Cenab-ı Hakk'ın nedir? Böyle hastalık vesilesiyle o kişiye bizatihi o manayı onun aleminde uyandırma hususiyeti ne yapmış oluyor? Tecelli etmiş oluyor. Yoksa Allah muhafaza bu şekilde bir toplum çok ciddi manada sıkıntılara sebep. İşte Batı bunun en büyük örneği. Yani batılı tasvir etmeye gerek yok. Üstadımız diyor safi zihinleri idlaldir. Ama bugün Batı'nın ne olduğu malum yani. Yani şöyle düşünün. Suriye'den milyonlarca insan ne yaptı? Hicret etmek zorunda kaldı. İşte ne yazık ki ülkenin yaşadığı durum belli. Vatansız kaldılar. Ve işte 3 milyondan ziyade bizim memleketimiz, 3,5 milyondan ziyade bizim memleketimiz bağrına bastı. Bu dünya üzerinde görülmemiş bir nedir? Muhafaza, bir merhamet, kardeşlik örneğidir. Cenab-ı Hak bunu diğer İslam ülkelerine de nasip etsin yani. Bu çok önemli bir hususiyettir.
Ama bazıları da yurt dışına gitti. Bakın o elinde, kucağında çocuğu bir kadıncağıza bir gazeteci çelme takabiliyor. Yani Batı bu. Şimdi böyle bir toplumdan siz nasıl merhamet ve hürmet görebilirsiniz? İşte İslam toplumunda böyle bir şey olamaz. İslam toplumunda böyle bir şey olamaz. Hatta İslam hukukunda men ada zımmiyen, yani kim ki bir zımmi ne demek? Bir yeri fethetmişsinizdir. Oranın gayrimüslim, Müslüman olmayan tebaası sizin artık nedir? Vatandaşınız oluyor bugünkü ifadeyle konuşsak. Onlar İslam hukukunda belli şartlar ve kaidelerle sizin ülkenizde yaşayabiliyor. Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki böyle, yani size sığınmış, artık sizin vatandaşınız olmayı belli şartlarla, İslami şartlarla kabul etmiş bir insanın, bakın bu Müslüman değil, Müslüman olmayan bir insanın hukukuna kim zayi ederse mahşerde karşısında ben varım diyor. İşte İslam hukuku bu. İslam toplumu kendinden olmayan bir insanı bile nedir? İnsani noktasıyla muhafaza eder. Bir insan vahşi bir hayvan dahi ateşe girse, bir yılan dahi girse hemen ne yapar? En azından şöyle sopanın ucuyla dışarı atmaya çalışır. Yani mahlukata şefkat imandan gelir. Bizim medeniyetimizde, Osmanlı medeniyetinde, Allah ecdadımızdan ebeden razı olsun. Osmanlı medeniyetinde bakın leylekler için, yani sürü halinde göç eden leyleklerin yolda hastalanmış, kanadına bir şey olmuş, uçamamış, sürüsünden geri kalmış leylekler için vakıflar kurulmuştur. Ecdat vakıf kurmuş. Bu leylek sürüsünden geri kalmış. Bu leyleğin bakımı, sıhhati ve tekrardan onun kendi sahasına dönmesi adına vakıflar kurmuş. Hayvana bu şefkati gösteren bir medeniyetin insana göstereceği şefkat nasıl olur? İşte bu noktadan baktığımız zaman İslam toplumu bir merhamet, bir şefkat, bir hürmet toplumudur. Ondan dolayı kendini kendine yeterli görmek, toplum hayatından uzak, bireysel kalıp içtimai hayattan, insanların, Müslümanların dertlerinden, sıkıntılarından, tasalarından uzak kalmak bu İslami bir ahlak değildir. Allah muhafaza, Allah bizi böyle bir ahlaktan muhafaza buyursun. Peki hasta olsa ne olur? Bu hastalıkla aczini ve fakrını anlar, layık-ı hürmet olan ihvanlarına ihtiram eder. Yani artık bunlar hakikaten benim sevmem gereken, hürmet etmem, merhamet etmem gereken insanlarmış. Neyle anladı? Aczini, fakrını anlayarak, elini kaldıramayarak, hasta olarak ihtiyaç dairesini daha ziyade ciddi manada idrak etmeye başladı. Demek ki bir bardak su içmek sadece benim gücümle değil. Veyahut da şuradaki bir yemeği kaldırmak benim sıhhatimle değil. Öyle olur ki bir bardak suyunu kaldıramazsın. Yanında o suyu sana getirecek kardeşine ihtiyacın olur. Ziyaretine gelen veya ona yardım eden mümin kardeşlerine karşı hürmeti hisseder. Artık onun aleminde hürmet manası açılmaya başlar. Ve rikkati cinsiyeden gelen şefkat-i insaniye, yani kendi nev'ine, kendi türü olan insan türüne insaniyetten gelen şefkati hissetmeye başlar. En mühim bir hasleti İslami olan, en mühim bir İslami ahlak olan musibet zedelere karşı merhameti hissedip, demek ki musibet zedelere karşı merhameti hissetmek en mühim bir İslam ahlakı. Onları nefsine kıyas ederek, yani empati yaparak onlara tam manasıyla acır, şefkat eder, elinden gelse muamelet eder, yardım eder. Hiç olmazsa eğer gücü yoksa maddi olarak dua eder. Hiç olmazsa şer'an, İslam şeriatında esas olan, sünnet olan, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bize tevarüs sünnet olan keyfini sormak için ziyaretine gider, sevap kazanır. Yani hasta ziyaretine gitmek hem o hastaya karşı bir hürmettir, hem de insanın bireysel manada o duygusunu, hürmet ve merhamet duygusunu ne yapar? Ziyadeleştirir. Ama bu olmazsa, yani bazen diyoruz gençler oluyor, işte bir yerde hasta var gitmiyor. Bir yerde işte başka bir muhtaç var gitmiyor. Bireysel bireysel o kişinin, o gencin, o bireyin aleminde merhamet ve hürmet kalktığı zaman işte o Allah muhafaza çok ciddi manada bir tehlike, çok ciddi manada toplumsal dengeyi bozan bir hastalık oluyor. İşte hastalık bu merhamet ve hürmeti anlamaya, onun bizim alemimizde açılmasına ve İslami olarak diğer anlattığımız hususlarla beraber insani olarak da sosyal hayattaki dengeyi muhafaza eden önemli bir nimet oluyor. Demek ki hastalık zahirisi belki çirkin gibi, belki sıkıntılı gibi gözükse de hakikati itibariyle çok güzel, güzele hizmet eden güzeldir. Bakın burası önemli bir husus. Güzele hizmet eden güzeldir. Bizi Allah'a götürecek, peygambere götürecek, bizi hakikate ulaştıracak, zahirde musibet dahi olsa hakikatte güzeldir. Bu noktasıyla hastalık merhamet ve hürmeti gönüllerde ve ruhlarda inkişaf ettirip teali etmesine, yükselmesine, daha da ziyadeleşmesine vesile olacağı için o hastalık hastalık değil, bir nevi devadır ve şifadır. Cenab-ı Hak bizi de merhamet ve hürmet dairesinden ziyadesiyle hissemizi fazla kılsın. Ümmeti Muhammed'i bu iki haslette de daha da ziyade inkişaf ettirsin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.